Arkadaşlar şimdi hemen noob demeyin. İlk önce ana hesabımı göstereyim. Ana hesabımı göstereyim size. Ana hesabım böyle şimdi. Ee, şövalye ünvanı, şeyler, I D filan. Ee, aman işte görüyorsunuz ana hesabım bu, hemen noob demeyin. Savaşçılara bak. Edgar bin üç, e, Leon, Colt, Shelly, El Primo, Buzz, e, Larry Levri, Rico, Crow, yani iyi karakterlerim var ana hesapta. Bu hesaba yeni yeni başladım. Ee, işte görüyorsunuz. Böyle çok kötü karakterlerim var. Önceki hesabımda Edgar'ı dünya sıralamasına gitmeye çalışacaktım ama onu çekemediğim için bunu da yan hesabımda çekeceğim. Çift hesaplaşma girdim yanlışlıkla. Çıkış. Lan. Çık. Ya çıkamadım. Neyse çift hesaplaşma da olur. Edgar'la oynamak yani en kolay karakter Edgar ya. En kolay karakter Edgar, şimdi onu da bir kabul edelim. Tamam, iki yumruk çakıyor, ölüyor hemen yanındaki ama iyi de karakter. Adamlar güçlü yapmış karakterleri şimdi. Burada Larry ile Levrek var. Atladım onu. Arkadaşlar ben bırakıyorum bu oyunu. Bırakıyorum bu oyunu. Bu ne be? Hop şöyle bir dalma. Gel. İşte bu. Çok iyi aldım. Yüklere bakın. Of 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 of. Çok iyi. Şimdi geliyor. Hiper artı ulti bir takıma dalacağım. Ne direkt ulti mi dalsam? Boş ver ya. Dın dın. Dın dın. Dın dın. Hiper neden bastım bilmiyorum. Boşluğuma geldi. Şurada da bo var. Çok iyi. Pusu team. Pusu egize. Az önce Griffin ultisi yüzünden öldüm. Ama iyi ulti attı adam. Hadi bakalım. Şeytan Star hediyesi. Dört tane açtım video öncesinde. Ha, hiçbir şey vermedi. Yine hiçbir şey vermedi. Evet. yüz kredi Star hediyesi. Dın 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 dın. O!
Tek de destansı olunca tabii. Edgar'da rozet. Arkadaşlar bu arada videolar artık on bir ya da on iki dakika civarı olacak uzun videolar. Shorts'ta çok az atacağım artık. Çünkü kanalın tümü Shorts üzerine kurulu. Arkadaşlar az önce Bull'la Stu beni kapana kıstırdı. Canım bayağı azaldı ama son anda kaçabildim. Şuradakinden niye atlasam mı diyorum. Bir aksesuar var mıdır onun? Atladım. Şu anda güzel. Ve Cristiano Ronaldo acaba gerçek midir? Atlasam mı ya? Çok. Ulan canım da olsun atlayacağım. sekiz yaparak hiper şarj doldu. Şimdi hesaplaşmayı bekleyeceğim. O bul herkesi alıyor. Bilmiyorum. Şöyle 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 bir ben buradayım işareti. Oo! Nerede bu? Gel. Gel oğlum. Büyük ihtimalle öleceğim. Oha oğlum daha ultiyi atamadım. Bir dur be. Çok yükü var tabi. Bıraktım ben maçı ama neyse ya. Arkadaşlar ben şimdi mele e, şeytan star hediyesine kadar kasacağım. Yani bu yüzden çok açmayacağım videoyu. Ya son anda kaybettik ya. Bu sefer de son anda kazandık. Görevden dolayı bir şeytan hediyesi daha geldi. Birlikte açalım. Evet, hiçbir şey yok. Video çok boş olacağı için arada bir e, açacağım şeyi. Yoksa çok boş olur video. Ne? İki tane. Resmen video tamamen kutu açma. Kutu deyince neyse. Ee, anladınız siz işte şeytan hediyesi açma olacak. Bu arada dondum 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 aman. Aman diyelim. Sen kimsin? Bu arada ana hesabımda Brawl Stars'ın söz başarım var. Yani Edgar'ı iyi bilirim. Derken öldüm. Edgar öldüm hem de. Evet. Evet. Gol. İşte bu. Niye? Şöyle bir per. Bitti oyun. Tamam, çok iyi. Biraz daha. Şöyle bir ulti Edgar'a. Aman aman aman. Aman dikkat edelim. Öldü o.
Tamam, Dynamike ver pas. Pas ver. Pas ver. Boştayım. Hayır. Şöyle. Oo, son anda. Şu an çok riskli bir yerdeyiz. Of. Top nerede bilmiyorum. Oo, Dynamike çok iyi aldı. Şöyle aldım topu, gidiyorum. Ve bitti maç. İşte bu. Hadi yıldız oyuncu ver. Ver yıldız oyuncu. Ya. Adam dokuz kill almış. iki kere ölmüş. Barley iyi. Oha, Edgar'a bak, on bir kill almış onlarda. Çüş. Ve ya artık bir şey ver, videodayım ya. Ya hiçbir şey vermeyeceksen neden oynayalım Allah aşkına. Arkadaşlar ben şuradaki en sondakine kadar kasacağım. En sondaki seviyesine kadar. Arada yine maçlar atacağım. Yani maçlardan size parçalar göstereceğim. Rakipler güçlü. Başarımlar var. Tribünün tekerleğini gördüm. Ha ya bir ping. Şu tablet az önce videoyu yanlışlıkla durdurduğum için duyulmadı. Şey dedim. Az önce tablette çok ping sorunu var dedim. Böyle oyunlarda kasıyor. Şurada bir Mortis var, takım oluyor. Biriyle takım olmak istiyorum. Bu şey bana vurursa kötü. Ee, şu eliler çok gıcık oluyor. Hiper erkültüm var, yaklaşmayın, üzerim. Dört kişi kaldık, tamam maç aldık. Aa, nasıl yapacağız? Sattım. <laughs> Sattım. Oo, şimdi beyler. Hazır mıyız? Hazır mısın? Göreyim onu. Ulti boşalttı. Hadi bakayım. Çok iyi oynadım. Sattım biraz ama neyse. Bin altın ödül gelmiş, bunu da alalım. Şöyle oyuna başladık. Şu Frank'e dalsam mı? Bir tane vuruş kaçırsın. Hadi bakayım. Boks torbası. Şöyle vuralım. Kasımızı geliştirelim. Gene bir arkadaşımı sattım ama neyse. Az önce bir Frank daha kestim. Jack'in orada filan. Aa. Şu an çok karışık bir durumdayım. Videoyu neden açtım bilmiyorum. Jack'i